Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El hadithu thalithe aşara. Kıymetli arkadaşlar, 13. dersten kaldığımız yerden devam ediyoruz. El hazeru min ahbaril Yahudi. El hazeru ihtiyatlı davranmak. Neyden dolayı? Neye ihtiyatlı davranmak? Neye karşı ihtiyatlı davranmak? Min ahbaril Yahudi, Yahudilerin haberleri, Yahudilerin söylemiş oldukları bir takım malumatlar hakkında ihtiyatlı davranmak, Yahudilerin getirmiş olduğu haberler hakkında ihtiyatlı davranmak. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle anlatıyor. Kâne ehlül kitabi yekra'ûne tevrâte bil ibraniyeti. Kâne idi ehlül kitabi, kitap ehli ne yaparlardı? Yekra'ûne, okurlardı. Neyi? Et-Tevrate, Tevrat'ı hangi dilde? Bil ibraniyeti, İbranice diliyle. Kâne ehlül kitabi yekra'ûne tevrate bil ibraniyeti. Ehli kitap Tevrat'ı İbranice okurlardı. Ve yufessirunaha bil arabiyyeti li ehlil İslami. Ve yufessirunaha, ve o Tevrat'ı tefsir ederlerdi, açıklarlardı. Bil arabiyyeti, Arapça olarak. Kim için? Li ehlil İslami, İslam ehli yani Müslümanlar için. Evet. Ehli kitap Tevrat'ı İbranice okurlar ve Müslümanlar için <clears throat> Arapça tefsir ederlerdi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tusaddiku ehlel kitabi ve la tukezzibuhum. La tusaddiku, doğrulamayınız, tasdik etmeyiniz. Kimleri? Ehlel kitabi, ehli kitabı, yani ehli kitabın bu dediklerini tasdik etmeyiniz. Ve la tukezzibuhum. Aynı şekilde onları yalanlamayınız da, tekzip etmeyiniz de. Evet, yani ehli kitabı ne tasdik ediniz ne de tekzip ediniz. Bilakis ne deyiniz? Ve kulu amennâ billahi Ve ma unzile ileyna. Ve bilakis şöyle deyiniz. Amenna, biz iman ettik, billahi Allah'a, ve ma ve yine o şeye iman ettik ki unzile indirildi ileyna bize. Yani ve bilakis şöyle deyiniz. Biz Allah'a ve bize indirilene iman ettik. Evet kıymetli arkadaşlar, son taraf zaten ayeti kerimeydi. Bakara suresinin 136. ayeti kerimesi olduğu burada yazmış. Onun haricinde bu Buhari'de 3 farklı yerde geçiyormuş. Onun haricinde yani bu hadisi şerifle alakalı denilecek ne olabilir kıymetli arkadaşlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimizi şayet kendilerine Tevrat'tan bir takım pasajlar tercüme ve tefsir edildiği takdirde bunları tasdiklememekle beraber aynı şekilde yalanlamamayı da söylemiştir. Buna bizler zaten kısaca tevakkuf etmek diyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerden adeta tevakkuf etmeyi istemiştir. Çünkü tasdiklendiği takdirde burası Tevrat'ın muharref bölümüne denk gelebilir. Yani tasdiklendiği takdirde bu tasdiklenen yer Tevrat'ın muharref bölümüne, tahrif edilmiş bölümüne denk gelebilir ve tahrif olunmuş bir yerin tasdiki ile günaha girilebilir. Müslüman günaha girebilir. Aynı şekilde tam tersi olarak tekzip edildiği, yani yalanlanıldığı takdirde burası, yani tekzip edilen yer, yalanlanan yer muradı ilahiye denk düşen bir yere denk gelebilir ve istemeden Allah'ın muradına uygun düşen bir yeri tekzip ederek günaha girilebilir. Çünkü arkadaşlar yani hepimiz zaten bunları biliyoruz. Tefsirlerde yeri geldiğinde İsrailiyat menşeli yerler paylaşılabiliyor, yazılabiliyor, öyle değil mi? Murad-ı ilahiye şayet uygunsa buraların mesela tefsirlere alınmasında ulema bir beis görmemiş. Bunları rivayet etmişler. Hatta ve hatta aynı şekilde yani sırf yalanla doğru birbirinden ayrılsın diye yalanlanılacak yerler, tahrif olunan yerler de aynı şekilde yeri geldiğinde paylaşılmıştır. Yani netice itibariyle bu sebepten dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla alakalı noktanın amenna billahi ve ma unzile ileyna bu ayeti kerime ile koyularak meselede tavakkuf etmeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uygun görmüştür. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü hadisi şerifimiz de bu şekilde bitti. İnşallah bir dahaki hadisi şerifte görüşmek üzere. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.